Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlere Limax'ın Limax oyununa, Limax nokta i o oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Bu da bir Slither gibi arkadaşlar. Böyle videosu daha çok daha çok böyle videosuz karşılaşmadan video beğenmeyi, hala abone olmazsanız abone olmayı unutmayın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Limah'ın Limah
Şurada mı şurada mı ne çıkan a, abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
nokta karşınızdayım arkadaşlar. Slither gibi arkadaşlar, daha çok daha çok böyle videosu kaçırmadan video beğenmeyi, hala abone olmayı
Şimdi başlıyoruz. Evet, yapalım. Zaten bunu görüyorsunuz burada limax nokta i o.
Şurada mı şurada mı çıkan abone tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ben punk derim de ama böyle arkadaşlar. Böyle yiyorsunuz. Yedikten sonra a, mouse'un ters yüzüne bastırıp bu şeyleri atıp onları öldürürsünüz.
Evet. Zaten bunu görüyorsunuz. Limah iyi.
Ben de yeni öğrendim oyunu.
Ben derim ama böyle arkadaşlar.
Biraz daha koyuyor tabi video çektiğim için.
Böyle yiyorsunuz.
Ama Slither da, da daha çok saçımı berbat biliyorum.
Yedikten sonra mouse'u bastırıp bu şeyleri atıp onları öldürüyorsunuz. Ben de yeni öğrendim onu.
Bunun arka, arkasından sonra arkadaşlar akıllı çay bardağı çekmeyi düşünüyorum. Hemen gelecek. Bunun arkasından sonra.
Slither da
Öldürdüler bizi arkadaşlar. Bir kez daha oynayalım.
değil mi?
Akıllı çay bardağı.
Bunun arka, arkasından sonra arkadaşlar akıllı çay bardağı çekmeyi düşünüyorum.
Akıllı çay bardağı. Evet. Çok güzel oyun arkadaşlar.
Hemen bunlar.
Kesinlikle bu oyunu oynamanızı istiyorum.
Öldürdüler arkadaşlar. Bir kez daha oynayalım.
Burada ölüyoruz arkadaşlar. Ölüyorduk galiba, bilmiyorum. Ben de
Akıllı çay bardağı.
şöyle yiyip yiyip büyüyoruz arkadaşlar.
Çok güzel oyun arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun.
Kesinlikle bu oyunu oynamanızı
Topa dalmalıyız. Şimdi yüz doksan dokuz, dört yüz,
Böyle yiyip yiyip büyüyoruz arkadaşlar.
dört dört
Topa dalmalıyız.
böyle yapıp yiyoruz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Hadi be lafıma. Huya, yemedim ya.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi
Fuck you. Evet yedik, bir tane yedik arkadaşlar.
ya yemedim ya.
Aha öldü ya. Alamadım, alamadım. Buradan renk değiştirelim arkadaşlar.
Evet yine
Enter'a bastırmışık. Neyse. Oradan da renk değiştirebiliyoruz.
Ha öldü, alamadım alamadım. Buradan renk değiştirelim arkadaşlar.
Stop.
Enter'a bastırmışız. Neyse. Oradan da renk değiştirebiliyoruz.
Hmm. Hmm. Bak. Bu renk değiştirelim arkadaşlar. Şurada. Bir tane beyaz. Nereden değiştirelim? Şurada. Beyaz. Beyaz ama.
Renk değiştirelim.
Beyazım tamam.
Şurada.
Bir oynayalım bakalım.
Yani biraz
Stop.
beyaz.
Devam.
Yiğit.
Devam.
Yok ya, değişmedi. Neyse arkadaşlar, oradan da renk değiştirmek bence olmadı. Bilmiyorum neden. Olsun işte. Davi, love you,
Neyse arkadaşlar, oradan da renk değiştirmek olmadı.
Yiğit öldü arkadaşlar.
Bilmiyorum neden.
Biz de burada dolanıyoruz. Kendine ya. Lan sen kimi öldürmek istiyorsun?
Yiğit öldü arkadaşlar.
Lavi. Şimdi arkadaşlar kimse öldürmeden kendimize büyük bir tane canavar olacağız.
Lan sen kimi öldürmek istiyorsun? Lavi. Şimdi arkadaşlar kimse öldürmeden kendimize büyük
Kimseyi yemeden büyük olmayı istiyorum. Akelu. Sta vista. İyi mi ha? İyi mi sen? İyi mi? İyi mi? Gel lan buraya.
kimseyi yemem.
İyi mi sen? Gel ben ah lan.
İster ister.
Yiyeceğim. Oo, ikimiz öldük. Olur.
İyi mi gel lan?
İkimiz de birbirimizi yedik.
İyi misin?
Bir şeyler oldu arkadaşlar.
Gel lan.
Bilmiyorum nedense böyle oldu.
Yüce. Oo, ikimiz öldük oğlum.
Alo, iyi misin?
Neler oldu arkadaşlar? Ne oldu?
Oyun dona kaldı mı?
Olsun. Oyun bana.
Alo. Alo, ne oldu?
Aa.
Des down. Oyun arkadaşlar dona kaldı. Ne yapacağız? <clears throat>
Stop, stop, stop. Oh, evet, evet.
Ha evet, düzeldi arkadaşlar. Evet. Video düzeldi. Abi cool.
Aa.
Stop, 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 tıklayamadım ya, neyse. Oh oh ye ye ye. Şunlar da oh oh. Aa, ondan dolayı tamam. Aslan haydi.
Oh, oh shit. O kadar da büyüklük olur mu lan? Oh my god.
Oh, oh shit. O kadar da büyüklük olur mu lan?
Lan git. Normal büyüklerin arasında.
Oh my god. Lan git.
Arkadaşlar.
Doğanma büyüklerin arasından.
Oo, oo, topa geçtik. Oo, topa geçtik. Oo, Kral oyuncu diye adımız çıktı. Tamam arkadaşlar. Hedefimiz oydu şimdi bir.
Arkadaşlar. Aa, oh, oh, topa geçtik. Oh, topa geçtik. Aa, Kral oyuncu diye adımız çıktı.
Biri geçtik arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Hedefimiz onuydu, şimdi bir.
Böyle büyümeden, kimseyi yemeden.
O beşteyiz arkadaşlar. Umarım bire geçeriz.
Yediye geçtik arkadaşlar. Böyle büyü büyüye kimse yemeden.
Hayır hayır hayır.
O beşteyiz arkadaşlar. Umarım bire geçeriz.
Öldük ya. Aa,
Hayır hayır hayır.
kestik ya.
Oyundan oyundan Allah inşallah dursun ya.
Doğru.
Dizilerim mi var lan?
Doğru. Şimdi arkadaşlar topu almalıyız.
Var mal. <laughs> Dizilerim mi var mal?
Vay vay vay. Top biraz arkadaşlar.
Dizilerim. Akı, akı, arkadaşlar kusura bakmayın, dondu. Çok da bir de olacaktım ama o da dondu. İşte bu yumruğu vurun. Öldük ya. Öldük ya, öldük.
Aa, şimdi dört yazıyor.
Aa, renk değişti. İki kez tıklayarak değişirmiş.
Onlar sekiyor.
Abi, abi, oo.
Az kaldı. Hadi ya.
Şimdi arkadaşlar topa dalmalıyız.
Orta atıp kendimizi
Vay vay vay. Top yine az arka. Aa, top, top. Biz toptaymışık arkadaşlar. Kusura bakmayın, top ne derseniz.
Yani orta.
Yani o.
Aa,
Fuck. Kral oyuncu yine dörtte yazıyor. Aa, çıkmış ya.
ah öldük ya. Onu bir güzel beyaz yapalım.
Şu nersek yok orada. Hadi hadi az kaldı, yine topa dalacağım. Hadi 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 hadi. Hadi mortal atıp kendimizi sokacağız.
Hayır, hayır. Bu da benzeri gibi arkadaşlar.
Lan neden topa dalmadık? Aa, orada. Ah öldük ya. Hmm, bunu bir güzel beyaz yapalım. Beyaz daha açık renk. Öldük.
Love you, love you.
Hayır, alo. Bu da Slither benzeri gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir kez oynayacağız. Bu oyunu oynamak istiyorsanız Limax şey yapacağız arkadaşlar. Yani bunu değil.
Bir kez.
Yani Limax burada gördüğünüz gibi şurada görünüyor arkadaşlar.
Nokta. Evet. Limax nokta i o yazıp arkadaşlar. Hayır, orada kaçırdık.
Ladi, ladi,
Evet.
Ölmedim. Evet arkadaşlar, bir kez daha oynayacağım. Bu oyunu oynamak istiyorsanız Limax ya şey yapacağız arkadaşlar. Pung, yani pung dediğim neydi ismi ya, ben pung derim yani Limax burada gördüğünüz gibi şurada şu yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da buraya kadar daha çok kesinlikle
Nokta. Evet, Limax nokta i o yazıp arkadaşlar. Hayır, orada kaçırdık.
Hoşça.